Evet değerli izleyenler. Enes Gezer knockout'ı bulmayı başardı ve şimdi Enes Gezer'in finaldeki rakibini öğrenme vakti yavaş yavaş geliyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ali Reza Jadidi ve Sinan Çağala karşı karşıya gelecekler. Turnuvamızın ikinci yarı final maçında.
Her iki sporcumuzu da alkışlarla uğurluyoruz. Değerli spor severler, önce mavi köşede 32 yaşında, 1.76 boyunda, 77 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 12 maç yaptı. 10 galibiyeti, 2 mağlubiyeti var. 5 kez knockout etti rakiplerini. Mito Gym sporcusu, İranlı sporcu Ali Reza Jadidi. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz Türk sporcumuz 33 yaşında, 1.79 boyunda, 77 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 31 maçı var. 28'ini kazandı. Sadece 3 kez kaybetti ama rakiplerini tam 15 kez knockout etti. Sinan Çağala Spor Kulübü sporcusu, Ağrılı sporcu Sinan Çağala. Müsabakanın ring hakemi uluslararası hakemlerimizden Sayın Ali Hikmet Sağlam yönetiyor maçı.
Ali Hikmet Sağlam karşılaşmamızın hakemi değerli izleyenler. 77 kilogramda dörtlü turnuvamızda ikinci yarı final karşılaşması Ali Reza Jadidi ve Sinan Çağala arasında olacak. Orhan Doğan hocam, ilk yarı final maçında Enes Gezer çok hızlı bir knockout buldu.
Evet.
Hiç hasar almadı, hiç yorulmadı. Şimdi bu maçta gidişatı nasıl olacağı belki de final maçı için çok belirleyici olacak.
Evet. Eğer bu maçta ilk roundda biterse ikisi de az hasarla tekrar maç yapacaklar. Ama bu 3 yaparsa, 3 round sürerse yani öbür round biraz uzun sürecek.
Ladies and gentlemen, round 1, birinci round.
Evet, mücadelemiz başladı değerli izleyenler. Sinan Çağala, Ali Reza Jadidi karşılaşması. Şimdi iki sporcu da maçı hızlı bitirmek isteyecek tabii ki. Ali Reza Jadidi kırmızı, Sinan Çağala siyah şortuyla karşımızda. Sert başladık Ali Reza Jadidi.
Evet.
Kroşeleriyle başladı.
Sinan'ın dikkatli olması lazım biraz. Çünkü rakip çok yumruk vuruyor.
Sinan Çağala son maçında bir knockout mağlubiyeti almıştı değerli izleyenler. Ali Reza Gambari'ye karşı bunu iletelim sizlere. 3 mağlubiyet var kariyerinde. Bunların bir tanesi son maçında knockout'la gelmişti. Bir bel altı darbe olduğuna dair itiraz var. Hakemden İranlı sporcunun dikkat etmesi gerektiği uyarı ve devam ediyor karşılaşmamız. Şimdi sert başladı karşılaşma. Hızlı bir knockout gelecek mi göreceğiz. Enes Gezer'in o knockout'undan sonra hem Sinan hem de Ali Reza Jadidi ellerinden geleni yapıyorlar şu anda. İranlı sporcu yumruklarıyla biraz daha etkili karşılaşmanın ilk dakikası içerisinde.
High kick denemesi, low kick'le karşılık bir an dikkatini dağıttı rakibinin. Sinan Çağala sol kroşe az farkla kaçtı kulağa doğru.
Evet,
Sol direğini uzatma çabasında Ali Rıza.
Sinan kapalı dövüşüp kroşelerle knockout etmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Çünkü fazla tekme kullanmıyor. Ama İranlı'nın high kickleri çok iyi. Çok dikkat etmesi lazım. Evet, çok güzeldi.
Sol kroşe isabeti geldi.
Evet, sağ kroşe sol çeneye çok iyi oturtturdu. Toplayacaktır. Maç daha yeni başladı.
Time stop, time stop.
Sinan tecrübeli bir kardeşimiz.
Evet, yine bu arada bel altı bir darbe var.
Time stop.
Devam edebilecek bir karşılaşma edecek ama ne zaman edecek göreceğiz. Ali Hikmet Sağlam tabii ki pozisyona oldukça yakın.
Tamam, tamam söyledim ona. Fight.
Şimdi hocam tabii şu da var. Enes Gezer çok genç bir sporcu. 23 yaşında. Hem Sinan hem Ali Rıza Jadidi 30 yaşın üstünde sporcular. Bu açıdan yorgunluk onlar için biraz daha fazla belki faktör olabilir.
O. Evet, İranlı fena high kick vuruyor. İsmail'in çok dikkat etmesi lazım.
Yok. Bir daha son.
Sinan Çağala o solu aramaya devam ediyor. Daha hızlı giren taraf Ali Rıza Jadidi oldu karşılaşmaya değerli izleyenler. Sinan Çağla'ya karşı dönen tekme denemesinde zamanlaması çok iyi bir tekme geldi İran'dan. Sinan düştü kalktı devam ediyor. Şimdi içeriden neler üretebilecek bakalım. Yumruklar low kick'ine bağladı.
Şuraları boşaltsana İhsan.
Bu yumrukları Ali Rıza Jadidi eksik denemesi.
O.
Stop, stop.
Neredeyse isabeti de bulacaktı.
Fight.
Sinan Çağala şu ana kadar o sollar hariç maça girmekte biraz zorlanmış gözüküyor ama sol isabetlerini daha fazla bulmaya başladı giderek. Saniyeler geçtikçe Öncü Fight Club'da.
Sarılma.
77 kilogram turnuvamızın ikinci maçındayız değerli izleyenler. Şimdi kötü yakalandı Sinan Çağala ama yine sol kroşe kontrası.
O.
High kick isabetli.
O.
Ali Rıza Jadidi biraz sarsmaya başladı Sinan Çağla'yı. Gel diyor Sinan Çağala, etkilenmedim diyor. Sol direk isabeti. Aparkat sol kroşe. Tekmeye bağladı bunu. Sinan bir kez daha soluyla geldi. Sağ kroşe denemesi isabetsiz. Low kickler, tekmelerini biraz daha fazla kullanmaya başladı Sinan Çağala. İlk roundun son saniyelerine geldiğimizde. Sol direk isabeti sağıyla devamlı getirmek istedi. Sollar işliyor Sinan'da ama diğer yumruklarının menzilini tam anlamıyla bulabilmiş değil. Bir kez daha sol isabeti, vücuda bir sağ bu kez ve ilk roundun sonu. Tempolu bir ilk round.
Çok güzel bir maçtı bence. İranlı düşündüğümden çok iyi çıktı. Hakikaten Sinan ilk başta zorladı ama Sinan sona doğru biraz sanki düzeltti işi. Yani tekmelerini kullanmaya başladı farkındaysan.
Evet hocam.
Bence ikinci round Sinan daha iyi dövüşecek.
Ya maçın içine girmeye biraz daha başardı.
Değerli spor severler, Türkiye'nin en iyi protein markası People's Nutrition da aramızda ve standında ikramlarına başladı.
Evet, biraz donuk kaldı başlangıçta. İranlı çok iyi bir çıkış yaptı high kick'le. Yani bu high kick'ler tehlikeli bugün. Maşallah ikinci roundda da biliyorsun ben de son maçımda bir high kick'le maç kazanmıştım.
Aynı zamanda Fit ve Hafif de sporcu ürünlerinde protein ağırlıklı ürünleriyle bizlerle birlikte gece boyunca standdan yararlanabilirsiniz.
O yüzden high kick'leri önemli olarak görüyorum.
Evet tabii hocam şunu söyledik. Sinan Çağala son maçında bir high kick knockout'uyla kaybetti.
Ha, ben onu izlememiştim, bilmiyordum ama
Yani Ali Rıza Gambari ile karşı karşıya geldi. Ve Ali Rıza Jadidi de tabii ki bu maçı izlemiştir. Onu da görmüştür. Sinan'ın verdiği o boşluğu da görmüştür.
olabilir.
Onu da kullanmaya çalışıyordur.
Olabilir çünkü high kick çok vuruyor ve Sinan şu ana kadar o high kickleri yemedi. Hep eline denk geldi. Ama tedbir al, takdir Allah'a bırak demişler. O yüzden tedbirli olmak lazım.
Evet, ikinci roundda kaybetmişti Sinan Çağala ama yani yalnızca 3 mağlubiyet var kariyerinde hocam. 28 galibiyet, 3 mağlubiyetlik bir kariyerden bahsediyoruz.
Evet, bu çok önemli değil.
Hey!
Sinan oldukça rakibine göre tecrübeli.
Havlu, havlu.
Bence ikinci ve üçüncü roundda durumu daha da iyi düzeltecek.
Bunu ver, bunu ver.
Daha iyi dövüşecektir.
Bunu kurula.
Ona güvenim tam.
Yalnız şu ana kadar şunu gördük.
Haydi!
Yani 2 ve 3. roundların nasıl geçeceği önemli olacak tabii ki ama yani sporcular buradan Sinan veya Ali Rıza kim kazanırsa,
Evet.
Daha sakin, daha sakin.
sakatlık olmadan çıkarsa finale nefis bir final
Aşağı vurma, yukarıya.
Evet.
maçı bizleri bekliyor. Şimdiden bu belli.
Şu anda ilk round çok iyiydi.
Hiç olmadı, ben görüyorum.
Bakalım ikinci roundda aynı performansı gösterebilecekler mi?
O suyu alalım.
Evet, ikinci rounda başlamak üzereyiz değerli izleyenler. Son kontroller yapılıyor. İkinci roundumuz başladı. Ali Reza Jadidi, Sinan Çağala karşılaşması. Tekmeyle başladı Sinan. Köşesinden de o tekmeyi daha fazla kullanması talimatını almış. İranlı sporcu bir an ayağa kaydı. Sinan Çağala sol kroşe aramaya devam ediyor. İsabetleri de bulmaya devam ediyor. High kickler üst üste iyi kapandı Sinan Çağala. Vücuda bir sol geldi İranlı'dan. Şimdi dizler karşılıklı. Ayrıldı sporcular. Sinan Çağala kroşelerini daha etkili kullanma çabasında iyi de kapanıyor rakibinin kombinasyonlarına karşı. Ali Reza Jadidi daha aktif ama biraz daha hangi yumruğun ne zaman geleceğini tahmin etmeye başladı Sinan.
Biraz güçsüz vuruyor. Şu anda yumrukları güçsüz. Sinan ondan daha güçlü vuruyor farkındaysan.
Sol kroşe Sinan Çağla'dan geldi.
Evet.
İranlı sporcunun biraz hareketliliği de azaldı. Biraz daha sabit kalmaya başladı Sinan'ın önünde.
Bence yoruldu. Yoruldu. Bir de darbe alıyor şu anda. Hani vurmak önemli değil. Yediğin darbeyi aldıktan sonra karşılık verebilmek çok önemli.
Sol direk isabeti Sinan'dan. Middle kick. İranlı sporcu karşılık verme çabasında ama Sinan Çağala biraz daha rakibinin ne yapacağını çözmüş gibi gözüküyor şu anda ikinci roundda.
Evet. Bence Sinan şu anda çok iyi.
Çok daha iyi girdi ikinci rounda. Ya İranlı sporcunun kombinasyonları az çok belli. Aparkatla başlıyor, kroşeyle devam edip low kick'le bitiriyor aslında.
Ama çok yumuşak vuruyor. Yani profesyonel maç olduğunu unuttu. Bak o ilk rounddaki tekmeler, yumruklar azaldı.
Biraz tabii enerji saklamaya da çalışıyordur muhtemelen çünkü ilk roundda çok zorladı kendini.
Tabii. Evet. Bak Sinan'ın vurduğu low kicklerin sesi buraya geliyor.
Sarılıyor İranlı sporcu. Hakem Ali Hikmet Sağlam hemen araya girdi.
Sinan da akıllı. Kendini, vücudunu rakibin üstüne bırakarak yormaya çalışıyor. Güzel bir taktik. Bak gördün.
İranlı sporcudan yumruklar ama çok yumuşak.
Ne kadar yumuşak. Bunlar profesyonele yakışmıyor yani.
Evet, hepsi paratta kaldı zaten. Çok iyi kapandı.
Evet.
Almadı bu yumrukları.
Oo.
Güzel bir sağ isabeti geldi.
Oo. Evet. Duydu bizi. Of.
Dönerek tekmeyi istedi İranlı sporcu Ali Reza Jadidi, olmadı. Sinan Çağala'dan sağ kroşe kulağa doğru geldi. Kroşelerle nakavtı istiyor Sinan. Bakalım aradığını bulabilecek mi? Bir sağ kroşe daha. Aparkatı aradı. Jadidi bulamadı. Sol kroşe kaçtı. Sağ kroşe kaçtı. Direkt yumruğu aldı Sinan Çağala low kick ardından.
Eğer böyle bir yumruk yerse İranlı düşer.
Hocam maçta tempo gerçekten çok yüksek şu ana kadar.
Evet.
Bir sol direkt isabeti geldi Sinan'dan.
Of.
Sağ kroşe son anda kaçtı.
Evet, bunları vurup tutturursa
Çok az farkla kaçırdı sağı Sinan Çağala.
evet, evet.
Son artık 40 saniye.
Sinan şu anda çok iyi gidiyor bence.
İkinci roundda.
Sakin, yavaş, her vurduğu rakibinin, evet, bir şunları tutturabilse, şunları düşüremedi hala.
30 saniye var ikinci roundun sona ermesine. Değerli izleyenler, Sinan Çağala, Ali Reza Jadidi karşılaşması. Low kickler karşılıklı. İranlı aparkatı aramaya devam ediyor. Sağ kroşe isabetini buldu Ali Reza Jadidi. Sinan yalnız çok iyi kapanıyor şu ana kadar. Yani ne zaman ne yumruk geleceğinin farkında çünkü rakibinden. Sol middle kick isabeti.
Evet, farkındaysan Sinan zaten üstüne geçip artık üstüne üstüne gitmeye başladı rakibinin. Bak rakibi, evet.
Çok ağır atladı. Sağ kroşe yine kaçtı.
Ah ah.
Sol isabetsiz. Az farkla kaçırıyor Sinan.
Evet, ayağa kaydı.
Ayağa kaydı köşede Ali Reza Jadidi'nin.
Sinan bunlardan birini tutturacak, az kaldı.
İkinci roundun da sonu geldi.
Şurayı silin, şurayı silin.
Hocam dediğiniz gibi oldu zaten. Sinan Çağala ikinci roundda çok daha kendine gelmiş durumda.
Aynen.
İranlı biraz daha yoruldu. Yumruklar yumuşak geliyor.
Su dökmeyin, su, su.
Sinan kapandığı zaman hasar almadan bunları karşılayabiliyor.
Su dökmeyin, su dökmeyin. Bak burası kaygan.
İranlı çok vuruyor ama rakibe zarar vermiyor. Hep gardına vuruyor. Ama Sinan her vurduğunda, tutturduğu zaman zaten suratından ve duruşundan da belli şu anda rakibin İranlı'nın. Ama İranlı boş bir rakip değil. Hakikaten high kickleri, tekniği çok güzel. Bence biraz daha kondisyonu bir gücü eksik. Sinan daha güçlü duruyor. Bence bu round Sinan maçı alacak. Eğer biraz daha dikkatli olursa.
Evet, ikinci round'dan görüntüler de ekranlarımızda değerli izleyenler. Hocam tabii şu an şunu söyleyebiliriz. İlk round Ali Reza Jadidi'nin oldu. İkinci round Sinan Çağla'nın oldu.
Evet, ikinci round Sinan'ın, üçüncü roundda göreceğiz.
Üçüncü round belirleyici olacak.
Evet, bu arada Ankara Muay Thai kursundaki antrenörlerimize selam söylüyorum.
Haydi.
Özellikle yazmışlar. Hepsine buradan kursta başarılar diliyorum.
Üstünü sil hocam, hocam üstünü sil, üstünü sil.
Tüm Ankara'daki Muay Thai Federasyonu kursundaki arkadaşlar size İstanbul'dan kucak dolusu selam.
Haydi. Hocam yolla, hocam yolla.
Üçüncü rounda geçeceğiz değerli izleyenler. 77 kilogramda dörtlü turnuvamızın ikinci yarı final karşılaşmasında.
Sinan dişlerin sende mi? Tamam. Şöyle yapalım. Yolla, yolla, yolla.
Eğer İranlı bu maça ilk round gibi başlarsa çok güzel bir üçüncü round izleyeceğimize inanıyorum.
Kurula, kurula bunu, kurula bunu, kurula.
Artık tabii ki sporcular son kalan enerjilerini kullanmak zorundalar son 3 dakikada.
Evet, üçüncü round bitti.
Gel böyle, şurayı sil, şurayı sil.
Son round. Her şeyin ortaya çıkacağı zaman.
Bekle, bekle, bekle. Sinan bekle.
Mavi köşede şu anda zeminin silinmesi gerekiyor değerli izleyenler.
Bekle. You wait, you wait.
Az önce Ali Reza Jadidi'nin ayağı da kaymıştı, hatırlayacaksınız. Bir problem olmaması için zemin silindi. Cengiz Punk'tan onay geldi ve 3.
Fight!
rounda başlıyoruz. Sinan Çağala siyah. Ali Reza Jadidi kırmızı şortuyla karşımızda.
Of, of.
Karşılıklı net darbeler geldi 3. roundun başlarında.
Zaten İranlı'nın sağ gözünde ciddi bir morarma var farkındaysan, şişme. Bu da Sinan'ın ne kadar güçlü vurduğunu gösteriyor. Evet.
Biraz ayağa kayarak geldi Sinan. Ayağa kaymasa belki de nakavt yumruğu olacaktı bu. Devam ediyor karşılaşma, problem yok. Low kick isabeti rakip içeri girdiği anda Sinan Çağla'dan geldi.
Time stop. Bak, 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 bak. Kılınç yok. Kılınç, no kılıç. Fight!
Sinan Çağala güzel bir sol direkt sağ kroşe kombinasyonu İranlı. Karşılık verme çabasında bir kez daha ayağa kaydı sporcunun.
Time stop, time stop.
Evet, hakem Ali Hikmet Sağlam süreyi durduruyor değerli izleyenler.
Gel böyle gel. Böyle köşede, köşede. Ver şunu, ver şunu, ver şunu.
Sporcuların ayaklarının altında silinmesi lazım burada. Bir miktar zeminde denge problemi yaşadıklarını söylemek lazım. Tabii sporcu sağlığı açısından bu riskli bir durum. O yüzden zeminin silinmesi gerekiyor. Bu yüzden maç bir an durduruldu ama kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz.
Time.
Middle kick isabeti geldi Sinan Çağala'dan.
Oh.
Sağ kroşe bir kez daha.
Evet, Sinan bunlardan birini güzel vurursa rakibini düşüreceğine inanıyorum. Oh.
İranlı sporcu da oldukça sağlam bu arada. Low kicklerin sesi gerçekten buraya kadar geliyor.
Evet. Zaten bacaklarındaki deformasyonları görebilirsin.
Sağ kroşe isabeti. İranlı sporcu ciddi hasar aldı. Sinan Çağala devam ediyor isabetlerine. Sol direkler geçti gardın arasından. Şimdi low kick bir kez daha. High kickle karşılık verme çabasını İranlı sırtı iplerde. Yine aparkatı aradı Sinan Çağala. Sağ kroşeyi kaçırdı. Solu denedi, tam isabet yok yine. Evet, itirazları var Sinan Çağla'nın ama devam ediyor karşılaşma.
Oyna, oyna, oyna. Tamam, oyna.
Oh. Bu güzeldi ama tutturamadı tam.
90 saniye var karşılaşmanın sona ermesine. Bakalım bir nakavta gidecek miyiz? Yakın bir karşılaşma şu ana kadar. İşi hakemlerin eline bırakmak istemeyecektir iki sporcu da.
Oyna.
Şimdi İranlı sporcu üstüne gitti Sinan'ın dönen yumruk ardından dizle gelmek istedi.
Stop. Fight.
Tabii Sinan da hasar aldı. İranlı sporcu da. Ya turnuva finali için bu bir dezavantaj olacak.
Oh.
Sağ kroşe. Sinan Çağala. İranlı inmiyor yalnız, hala ayakta.
Evet. Bayağı dayanıklıymış.
Kombinasyona devam.
İki gözünde de deformasyonu görüyorsun şu anda.
Sol direkler isabetli.
Sinan'ın vurduğu yumrukların ne kadar sert olduğunu rakibe bakarak anlaşılıyor.
İranlı da aparkatları buluyor bu arada yakın mesafeden.
Evet.
Sinan'ı köşeye sıkıştırdı. High kick. Bunu bloklamayı başardı Sinan Çağala. Son artık 45 saniye karşılaşmada. Sinan kendini biraz daha köşeden kurtardı.
Oh.
Nefes alacak alan buldu. Sol direk isabeti. Çok daha hızlı kaldı Sinan bu roundda. Yumrukları çok daha hızlı rakibine göre.
Evet.
Sol sağ isabet. Bir sol daha geldi. Yine ayağa kaydı Jadidi'nin. Sinan da yaklaşmaya çalışırken bir ufak denge kaybı.
Fight.
20 saniye var maçın sonuna değerli izleyenler. Dizi denedi Ali Reza Jadidi. Harika bir yarı final müsabakası. Turnuvamıza da yakışan bir karşılaşma şu ana kadar ama kimin kazanacağı konusunda hiçbir fikrim yok şu anda. Yakın bir üçüncü round. Bakalım neler olacak. Jadidi bir kez daha üstüne gidiyor rakibinin. Sinan Çağala hadi gel diyor üstüme.
Stop.
Ve karşılaşma sona eriyor.
Bence Sinan maç aldı. Rakibin suratına baktığımız zaman kimin maç aldığını anlaşılabiliyor bence.
Tabii ki hocam öyle baktığımızda zaten yani çok daha ciddi bir deformasyon var.
Evet. Yani bu profesyonel maç. Ne kadar çok sert rakibe darbe verip rakibi sarsarsan o kadar değerlidir vuruşlar. İranlı çok vurdu ama hep garda yumuşak vurdu. Ama Sinan'ın yumrukları hele ben sana demiştim son roundda işi oturttur ki oturtturdu. Soldan sağa geçti bu sefer. Sol ve sağ gözündeki deformasyon Sinan'ın yumruklarının darbe derecesini gösteriyor.
Kesinlikle öyle.
Bence haklı bir galibiyet kazandığına inanıyorum. Ama son kararı her zaman hakemler verir. Onlar bizden farklı görebilirler. Biz biraz daha duygusal bakabiliriz olaylara. O yüzden onların kararını beklemek lazım. Ama benim şahsi fikrim maçı Sinan kazandı.
Yine şunu söyleyeyim tabii ki ilk round Ali Rıza Cedidi'nin, ikinci round Sinan Çağla'nın, üçüncü round belirleyici olacak bu açıdan aslında ki yakın bir roundtu.
Tabii, tabii, tabii. İlk iki ben. Aynen. Üçüncü.
Sinan bir adım önde olsa da bence de.
Evet yani İranlı da alsa kimse bir şey diyemez. Sinan da alsa diyemez. Çok güzel bir maçtı bence. Yumruk tekmesi bol. Yani zevkli. Şu ana kadar yani uzun zamandır izlediğim en güzel maçlardan biriydi. Kişi arkadaşımı da tebrik ediyorum.
Evet, bakalım finale kim yükselmiş?
Hafızalarda kalacak bir maç oldu.
Kesinlikle öyle. Bakalım finale kim yükseldi? Bakalım finalde Enes Gezer'in rakibi kim?
Evet değerli spor severler, gerçekten Best of Best ismine yakışır şekilde devam ediyor. Çok hızlı başladı yarı final karşılaşmaları. Enes Gezer'in rakibinin kim olduğunu şimdi öğreneceğiz. Ama sormak istiyorum. Esenler, nasıl bir maç izlediniz? Beni bilirsiniz. Kazananı önce siz öğrenirsiniz. Müsabakayı hakemlerimizin yapmış olduğu değerlendirmeyle 3-0 kazanan köşe. Winner is Sinan Çağala.
Sinan Çağala kazanıyor değerli izleyenler ve böylelikle Öncü Fight Club'da 77 kilogram dörtlü turnuvasında finalde Enes Gezer'in rakibi oluyor.
Style Sayın Murat Erbey ve Sayın Osman Dursun takdim ediyor sporcularımıza ödüllerini. Aynı zamanda Style'nin bir hediye paketi var. Murat Bey takdim etti. Evet. Murat Bey takdim ediyor İranlı sporcuya. Yine Sinan Çağla'ya da plaketini takdim ediyor gecemizin. Evet, Sayın Osman Dursun takdim ediyor Nusret Öncü ile birlikte.
Evet, ödül töreni gerçekleşiyor değerli izleyenler.
Böylelikle Enes Gezer'in rakibi Sinan Çağala oldu. Bakalım gecenin sonunda nasıl bir maç olacak, hep birlikte göreceğiz.
Gecemizin son maçında Enes Gezer ve Sinan Çağala arasında 77 kilogramda turnuvamızın final maçını izleyeceğiz.
Sayın Nusret Öncü, Murat Erbey'e plaket takdim etti bu arada.
Hocam maçlar boyunca söyledik zaten aslında.
Alkışlarla uğurluyoruz sporcularımızı.
Enes Gezer çok hızlı kazandı, darbe almadan kazandı.
Öncü Fight Club'da neler olacak neler, izleyeceğiz, sendeyiz.
Sinan iyi bir performansla kazandı ama yorularak ve darbe alarak kazandı.
Evet bacaklarında evet bence de fiziksel olarak ama şu var.
Finalde sanki Enes bir adım daha önde olacak gibi.
Profesyonel maçlarda neyin olacağı belli olmaz. Gördüğün İbrahim Karakuş ben milli takımdan çok sağlam bir sporcu.
Tabii ki.
Anlamadı bile hala maç bitince elini kolu ne oldu ki diyor. Niye maçı bitirdiniz?
Evet hocam.
Yani bu evet Enes dinlenmiş olarak ve az darbe almış olarak önde. Ama Sinan'ı da şunu gördük. Darbeye bayağı dayanıklıymış. O kadar darbe yedi. O darbeleri çevirip ikinci ve üçüncü roundda maçı kazanmayı bildi. Bu çok önemli.
Evet, Enes Gezer, Sinan Çağala finali olacak gecemizin sonunda değerli izleyenler ama çok keyifli karşılaşmalarımız var bu maça gelene kadar. Şimdi sizlerden kısa bir ara rica edeceğiz. Aranın ardından TV 8.5 ekranlarında Öncü Fight Club heyecanı tüm hızıyla devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın.